Tam emin olamadım fakat Ali'nin geleceği konusunda yayılan haberlerden siz de haberdar mısınız bilmiyorum. Bu videoya bol yorum yaparak Ali severlerin kaç kişi olduğunu herkese gösterelim. Önümüzdeki sezonda Ali'nin gelmesini hepimiz bekliyoruz ve istiyoruz. Bugün sosyal medyada Ali ile ilgili bir haber okudum. Bunu biraz araştırıp sizlere o gönderiyi paylaşacağım. Ali'yi seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmasın. Bazılarımızın aklında Caner ve Pınar evlenirse Ali nasıl gelecek düşüncesi var. Pınar'ın Caner'le daha evlenmesi söz konusu olmadı. Ve onlar evlenirse Ali'nin diziye katılışına sebep olacaktır diye düşünüyorum. Senarist Pınar'ı kıskanan ve düğünü basan veya oğlunun çağırmasıyla geri dönen biri olarak Ali'yi diziye getirecektir. Videom bu kadardı, lütfen beğenmeyi unutmayın.